Merhaba, Karadeniz Balık Avcısı'ndan herkese iyi akşamlar. Akşam suyu balığına geldik, kreçe. Giresun'dan biraz merkezden uzaktayız. Kreçeler burada. Bir saat oldu geleli, daha yeni vurmaya başladı. Şöyle biraz ilerleyelim. Kardeşim kolay gelsin. Var mı işi?
1,5 kiloya yakın aldım şu an. Devam ediyoruz.
Çok güzel.
İki tane de levrek aldım.
Evet, burada ne alanlar var. Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, burada bir abimiz daha var. Yakalıyor. Şu anda yeni gelmiş. Kolay gelsin abi. Evet, daha yeni gelmiş zaten. Şöyle göstereyim. Burada şu anda av devam ediyor. Akşam saati. Hava biraz bozuk. Şöyle tekrar göstereyim. Yeni vurmaya başladı. Deniz biraz bulanık. Yan tarafta dere var. Siz balık tutuyor musunuz hanımefendi? Teşekkür ederiz. Evet, bir kardeşimiz de burada var. Kolay gelsin. Evet, o da taktı herhalde, bizim şansımız var artık. <laughs> Uzaklaşalım da çıksın. Evet, çıktı galiba. Bu da iyi alıyordu. Evet. Bir abimiz de burada var. Kolay gelsin dayı.
Eyvallah.
Ne oldu abi? Çıtır mı oldu?
Serkan abi beraber kızı.